Selamun aleyküm. Bugün sizlere Deccal'den bahsedilen Cessase hadisi olarak bilinen hadisi anlatacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Fatıma binti Kays radıyallahu anha şöyle anlatmıştır. Müezzin es-salatu camiatun, namaz toplayıcıdır diye seslendi. Ben de hemen mescide gittim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber namaz kıldım. Kadınlar safında, erkeklerin arkasındaydım. Namaz bitince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülümseyerek minbere oturdu ve şöyle buyurdu. Herkes namaz kıldığı yerde otursun. Sizi niye topladım biliyor musunuz? Cemaat, Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Vallahi ben sizi ne bir şeye teşvik etmek ne de sizi bir şeyden korkutmak için topladım. Ben sizi şunun için topladım. Temim Eddari Hristiyan bir adamdı. Gelip biat etti ve Müslüman oldu. Bana bir olay anlattı. Onun anlattıkları benim size Deccal hakkında anlattıklarıma aynen uyuyor. Bana şunları anlattı. Temim, Lahm ve Cüzam kabilelerinden 30 kişiyle birlikte bir gemiye binip denize açılmışlar. Dalgalar onlarla bir ay boyunca oynaşmış, denize çalkalanmışlar. Sonunda güneş batarken denizin ortasında bir adaya yanaşmışlar. Geminin küçük sandallarına binerek adaya çıkmışlar. Derken karşılarına çok kıllı bir yaratık çıkmış. Kıllarının çokluğundan önü neresi, arkası neresi ayırt edemiyorlarmış. Ona, vay sana, sen nesin demişler. O, ben Cessaseyim demiş. Onlar, Cessase nedir diye sormuşlar. O, ey topluluk, manastırdaki şu adama gidin. O sizin haberlerinizi büyük bir merakla beklemektedir demiş. Temim dedi ki, bize bir adamdan bahsedince onun bir şeytan olmasından korktuk. Hemen hızlıca koştuk ve manastıra gittik. Bir de baktık ki